Gördüğünüz yaylar motorun can kurtarıcısıdır diyebilirim. Ne alakası var diyenler olabilir. Anlatayım arkadaşlar. Motor hava filtresinden havayı emer, yakıtla beraber motorun içinde yakar. Yandıktan sonra egzoz yolundan rahat bir şekilde atması gerekiyor. Ama egzoz yolunda susturucularda bir tıkanma oluştuğu zaman o havayı dışarıya çıkartamaz. Egzoz ve motorun arasındaki basıncı nereye atacak? Tabii ki o gördüğünüz yaylar sayesinde yüksek basıncı dışarıya tahliye ettiriyor. O yaylar olmasa bir yere atamayacağı için arada sıkışma olur. Motor yüksek ısıya maruz kalır ve motor zarar görür. Demek ki neymiş? O yaylar egzozla motor arasında oluşabilecek yüksek basıncı dışarıya tahliye etmek için büyük bir rol oynuyor. Motor zarar görmez bu şekilde. Hemen bizi uyar. Zaten oradan kaçırdığı zaman yüksek bir ses çıkartıyor. Ayrıca o yaylar ne işe yarıyor? Motordaki fazla esneme ile egzozda bulunan az esneme arasında ne yapıyor? Bir süspansiyon görevi görüyor. Egzozda bir kırılma, çatlama olmasın diye. Buna benzer bilgilendirici videoların devamını izlemek istiyorsanız lütfen takip edin ve profilde bulunan YouTube linkini tıklayarak oraya abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.